Beril, sana şahane sürprizlerim var.
Oo.
Berilcik.
Anne sen bütün atayım mı?
Bir tane yiyeceğim. Sadece bir tane.
Bütün atayım mı anne?
Evet, evet anneciğim, sana bir şey söylemem gerekiyor. Ondan getirdim bunları. Bugün hani senin bizim apartmandaki arkadaşın var ya, Pelinsu.
Ha.
Ya neden söylüyorsun? Ne bir şey? O şu.
Buraya mı geliyor? Buraya mı geliyor?
Evet, buraya geliyor. Ama anneciğim, ama Mehmet bir dinle lütfen, bir dinle. Ama anneciğim o şimdi annesi aradı. Hayır gitme, düştün, gel buraya şaşkın. Gel, gel. Ya Mehmet getir şunu ya. Getir şunu. Getir şunu.
Beri.
Allah'ım şaşkın, gördün mü ne kadar sinirlendi ya. Uf. Berilcik gel aşkım. Bak anneciğim. Bir dinle. Pelinsu'nun annesi aradı.
Dinle bakalım.
Bugün hastaneye gitmesi gerekiyormuş.
O da çok gıcıktı.
Ama Mehmet yapma ama.
<laughs> Tamam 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 tamam.
Tamam tamam tamam, sinirlenme tamam.
Hayır hayır hayır. Seni çok seviyormuş.
Tamam, yatacakmış babası oraya, dinle. Uyuma ama. Bak aradı, tamam mı, hastaneye gidecekmiş, dedi ki Pelinsu size gelebilir mi dedi. Ben de hayır diyemedim. Beril uyuyor da diyemedim. Yalan söyleyeyim.
Ya neden demedim? Bir de onu olsun da.
Uyuyordun da uyandın ama anneciğim yalan söyleyemem şimdi.
Bücür bile gidiyor bak Pelin suyu duyunca bak.
Evet, <laughs> Bücür de gitti oradan kaçtı. Ama anneciğim ona kötü davranma, tamam mı? Belki bir şeyler paylaşırsak iyidir ya.
Tamam.
Tamam mı? Hadi şimdi çağıralım gelsin anneciğim. Pelinsu hoş geldin teyzeciğim. Beril de seni bekliyordu. İçeride oturuyor. Hadi gel geçelim içeriye, olur mu? Ama bak bana bak. Sakın.
Bir neredesin?
Sakın. Sakın Beril'i kızdıracak şeyler yapma, tamam mı teyzeciğim?
Oyuncak.
Tamam mı tatlı kızım benim?
Evet.
Hiç beklemiyorum ama neyse. Hadi gel bakalım.
Bir oyuncaklarını dağıtmaya geldim.
Hayır ya, neden oyuncaklarını dağıtıyorsun? Beril'cim hadi bak Pelinsu geldi. Onunla oynamak istemiyor musun anneciğim?
İstemiyorum.
Neden annem? Ama bak o seninle oynamaya geldi. Şimdi ne diyeceğiz annesine? Ne diyeceğiz anneciğim?
Dıdısı, o dıdısı, o dıdısı.
Gıcık mı? Anneciğim yavaş duyacak şimdi, oturuyor burada. Yapma öyle.
Hayır.
Annem hadi kızım. Hadi o zaman çikolatalarını Pelinsu'ya vereyim ben.
Hayır, ona bir ondan daha güzel.
Ben ona vereceğim şimdi. Sen otur burada, tamam mı? Otur burada. Pelinsu. Ne oldu teyzeciğim? Neden suratın asık?
Benimle oynamıyor.
Ama sen neden oynamıyor biliyor musun? Sen ona gıcıklık yapıyorsun. O yüzden oynamıyor teyzem ya. Bak masada çikolatalar var. Almak ister misin? Ama Beril seninle paylaşmak istemiyor ama neyse. Hadi al hadi ha. Ay, Beril de haklı yani. Pelinsu hadi teyzeciğim bir tane çikolatayı. Akıllısı otur orada. Bak Beril çok sinirlendi. Zaten hastaydı, yeni iyileşti. Sen böyle yapınca daha çok üzülüyor. Pelinsu. Pelinsu teyzeciğim.
Ya Pelin ne yapıyorsun sen?
Ay ya. Evet gerçek.
İpek böceği, İpek böceği.
Kime diyorsun sen? Bana diyorsun.
Evet.
Aa. Ay, Beril.
Ne diyor?
İpek böceği diyor bana, sen haklıymışsın anneciğim. Bu gerçekten gıcık su. Neyse duymasın.
Büyük Beril, büyük.
Tamam tamam gitme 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 tamam. Aa, yapma çocuğum, yapma yapma.
Dede su!
Gıcık su ne demek anneciğim ya? Gıcık su nedir?
Dede su! Dede su! Dede su!
Anneciğim yapma böyle. Bak sen böyle yapıyorsun. O da seninle oynamak istemiyor. Sonra gıcık gıcık hareketler yapıyor ya. Yapma böyle Biricik. Biricik.
Ya Biricik ben bir şey yapmadım ya. Yaptım. Yapmadım.
Yaptın teyzeciğim sen de bak oyuncak çikolatalarını döktün sen de.
Topla onları şimdi.
Sinirleniyor, yapma böyle şeyler. Aa, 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 yapma teyzeciğim ya. Yapma.
Sen al.
Yapma. Ay bu nasıl bir komşu kız ya. Gerçekten Beril haklı. Beril. Yapma anneciğim. Anneciğim yapma, sen bizim evimizi dağıtıyorsun.
O da benim elimi topluyor. Ben onunla daha yeni toplamış.
Evet anneciğim yeni toplamıştın sen. Ah Pelinsu ah. Bak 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 ne yazıyor Beril bak. Pelinsu Biricik mi yazıyor? Biricik mi yazıyor? Allah'ım şaşkın ya. Görüyor musun? Teyzeciğim sen ne ara tahtaya ismini yazdın ya? İnanamıyorum sana ya. Yani Beril'in dediği kadar da varsın. Alabilirsin alabilirsin ama hepsini değil, tamam mı?
Tamam tamam. Anne o da su, su, su.
Hepsini değil ya. Anneciğim ya anneciğim gıcık su denmez öyle.
Hayır bir tane mi alayım?
Evet bir tane. Kaç tane alacaksın?
Hayır ben bir sürü istemiyorum. Hepsini istiyorum.
Bir tane aldım bak.
Bir tane mi? O bir tane mi?
Evet bak. Evet bak.
Kutunun hepsini aldın sen.
Anne ben bütün hepsini istemiyorum.
Yo.
Bak bak Pelinsu, Pelinsu teyzeciğim. Beril'i biraz gıcık ediyormuşsun. O yüzden seninle oynamak istiyor. Böyle şeyler yapma tamam mı teyzeciğim? Biraz yaramazlık yapma.
Ben yaramaz değilim.
Biraz yapma. Tamam mı?
Üf, tamam ya.
Aa ne yaptın? Ne yaptın sen?
Aa,
Bak bak Beril, bak bak neler yapıyor, bak bak. Kalp yapıyor, oyuncak yapıyor. Tamam mı anneciğim, sana yapıyor bak. Aa, ne yazıyor oraya? Ay Pelinsu harbiden iyi ki Beril okuma yazma bilmiyor. Ne yazdı oraya? Gıcık Beril. Yok anneciğim yok, sana yazmadı gıcık, sana yazmadı.
Sırası diyor bana.
Gıcık. Aa, anneciğim hayır.
Sırası diyor bana.
Gıcık su mu yazıyor sana?
Yazdı.
Ya ama senin adında su yok ki, onun adında su var, boş ver. Hem biz onun annesine söz verdik, şimdi bir şey yapamayız, ona bakmak zorundayız. Duydun mu? Annesi gelene kadar bakmak zorundayız anneciğim. Tamam mı?
Anne, annesi sırası.
Evet gıcık su ama yapacak bir şey yok anneciğim. Neyse bak birazcık sakin duruyor. Şimdi ben neyden korkuyorum biliyor musun? Tabletini alacak senin.
Anne! Tabletimi çağırıyor.
Aa, gidiyor almaya Beril.
Oh no! Ya sırası! Sen ne yaptın ya?
Gitmeyeceğim. Evinizden gitmeyeceğim tabii ki.
Dişisin, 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 dişisin.
Gitmeyeceğim. Gıcık beli gıcık.
Sen arkadaşlar.
Sensin gıcık. Gıcık beli gıcık beli gıcık beli.
Beril anneciğim ne yapıyorsun sen ya?
Gıcık gıcık gıcık.
Ya 5 dakika yalnız bırakmaya gelmiyorsunuz Pelinsu.
Anne.
Biraz zıplamayı bırakır mısın teyzeciğim lütfen ya?
Ne diyor ben biliyor musun? Tızı biri, tızı biri.
Ama anneciğim o da misafirimiz ya, biraz idareli olalım olur mu?
Ama o da duramaz.
Anneciğim tamam, biraz idare edelim annesi gelene kadar. Olur mu? Tabletini mi kırdı? Ne yaptın sen ya Allah'ım?
Evet.
Evet gerçekten haklıymışım Beril'cim, gıcık suymuş. Gerçekten gıcık su. Neyse yüzüne bir şey söylemeyelim, boş ver.
Sensin gıcık.
Aa, aa.
İyi yaptın Belicik.
Ya inanamıyorum. Beril bu sinir ne annem ya? Bu sinir ne ya? Bana bak Pelinsu, sen de geç otur şurada akıllı uslu. Bak burada şeker var. Şeker var burada, gel. Gel gel gel. Önünde önünde önünde. Şaşkın kız. Hadi al bir tane şeker oradan. Hadi. Al şeker, akıllı uslu otur ye. Tamam. Pelinsu teyzeciğim annem mesaj atmış, eve gelmiş seni bekliyormuş. Hadi benim güzel kızım. Hadi. Hadi telefonunu da al. Evine gidiyorsun. Annene çok selam söyle. Giderken lütfen yaramazlık yapma. Beril'in damarına basma. Öpüyorum seni. Annene çok selam söyle. Yapma şunu ya. Yapma. Aa, bir de
Bir şey söyleyeceğim. Senin en sevdiğin hayvan ne?
kedi.
Niye İpek böceği?
İpek böceği. Bana mı diyorsun İpek böceği diye?
Evet.
Ay, tamam teyzeciğim, hadi evine selam söyle annene. Annem bir de aradığında muhtemelen benim işim olacaktır zaten.
Aleykümselam, aleykümselam, aleyküm.
Görüşürüz. Beril'cim, anneciğim çok şükür Pelinsu gitti. Şu evin haline bak ya, neler.
Dedi su yaptı.
Evet anneciğim, gıcık su, harbiden gıcık su yani, haklısın gıcık su. Hiç ben sana kızamayacağım bu defa ama sen de az önce sarıldın gıcık suya çok güzel bir şekilde.
O da bir burun böyle sıktı.
Ama sen de ona sarıldın gayet güzel. Bundan sonra ben çağıracağım, her zaman seninle oynasın. Tamam mı? Sen hak ediyorsun. Az önce sarıldın çünkü ona. Sen hak ediyorsun.
Hayır.
Bundan sonra bir de şeyi çağıracağım. Pelin Su'nun kuzeni var, onu da çağıracağım. İkisini bir çağıracağım, onlarla oynarsın. Tamam mı?
Sar.
Tamam, çağıracağım.
Sarı bir tane sarma.
Hayır, ikisini bir çağıracağım, onlarla oynayacaksın. O kadar.